Bu ilaca uyan çocuklardan biri benim oğlum. Bu ilacı alamazsak çocuğum daha ilerleyen bir duruma düşecek. Tekerlekli sandalyeye mahkum kalacak. Daha sonraki ilerleyen yaşlarda, 20'li yaşlarda, belki daha çok genç bir yaşlarda vefat edecek.
Nadir görülen hastalıklardan biri olan DMD hastalığı ailelerin yarayan kanası olmaya devam ederken, bu hastalık karşısında eli kolu bağlı kalan anne ve babalar çocuklarının gözleri önünde ölmesini istemiyor. 50 çocuktan biri olan Gökay Bostancı da bu hastalıkla doğduğu günden beri mücadele veriyor. Anne Ayten Bostancı yetkililerden yardım bekliyor.
Oğlum duchenne musküler distrofi hastası. İlerleyen bir kas hastalığına sahip. 5,5 yaşında şu an. Türkiye genelinde ilacımız henüz yok. Ve bu ilaca uyan çocuklardan biri benim oğlum. İlacımız şu an çıktı. Sağlık Bakanlığı'na gidildi. Sağlık Bakanlığı'ndan ilacı biz talep ediyoruz. Yurt dışında maliyeti çok fazla bir ilaç. Bunu karşılayacak ne yazık ki güce sahip değiliz.
Anne Bostancı özel bir rehabilitasyon merkezinde öğretmenlik yapıyor. Bir gün çocuğunun hareketlerinde farklılık sezdi. Onu doktora götürdü ve çocuğunun DMD hastası olduğu öğrenince dünyası başına yıkıldı.
Şu an yaşıtlarından benim çocuğumun hiçbir problemi yok görünüşte. Hatta hani dışarıdan bakıldığında hiçbir farkı yok. Ama maalesef yaşıtlarından geri koşamıyor, geri kalıyor. Ana sınıfına gidiyor benim çocuğum şu an. Koşarak geldiğinde anne ben niye yetişemiyorum? Niye çocuklu arkadaşlarımdan geri kalıyorum diye çok fazla şeyleri söylüyor.
Halk arasında kas erimesi olarak bilinen DMD hastası 5 yaşındaki Gökay Bostancı yaşam mücadelesi veriyor. Aile çocuklarını tedavi ettirebilmek için yardım bekliyor.
Gün geçtikçe daha da kötüleşecek. Yani ben bunun önlemini almak istiyorum. Ben devlet büyüklerine sesleniyorum. Lütfen bu ilacı getirsinler, karşılasınlar. Bizim için çok önemli bir ilaç çünkü. Yani bize umut olacak bu ilaç.
Çocuklarda 2 ila 5 yaşlar arasında bulgu veren ilerleyici kas yıkımı ve zayıflığına neden olan hastalığın ilaçları da çok pahalı. Eğer sigorta karşılarsa 5 yaşındaki Gökay Bostancı bu ilaçlar sayesinde tekrar arkadaşlarıyla oynayıp hayatına devam edebilecek.
Bu ilaç çocuğumu %6-7 civarında bir etkileyecek. Bu da hastalığın ilerleyişini durduracak.
İlacın Türkiye, dünyada şu an onaylandı. FDA onayladı. Sağlık Bakanlığı, oranın Sağlık Bakanlığı da onayladı. İlaçı alan şu an çocuklarımız var. Yaklaşık 1-2 yıldır alıyorlar ve güzel gelişmeler var. İlacın maliyeti çok fazla olduğu için bunu Türkiye'de onaylattığımız takdirde ben bu ilacı getirteceğim. Bu ilaca sahip olacak benim çocuğum. Haftada bir gün damar yoluyla enjekte edilerek alacak bu ilacı. Yani hastalığını dediğim gibi ilerlemesini durduracak ya da daha kötüye gitmesini durduracak.
Anne Ayten Bostancı bir an önce çocuğunun sağlığına kavuşmasını istiyor.
Ben devlet büyüklerinden şunu istiyorum. İlacımızı onaylasın, ilacımızı getirttirsinler. Başka hiçbir şey istemiyorum onlardan. Hani evet anneciğim. Benim oğlum sağlığına kavuşsun. İlacı onaylasınlar. Başka hiçbir şey istemiyorum. İlacımı getirttirsinler. Çünkü benim çocuğumun gördüğünüz gibi hani şu an hiçbir şey yok ama gün geçtikçe eriyor kasları ve güçsüzleşecek. Her gün bir şey çıkıyor yani.